Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün artık kümesten video arkadaşlar, bakın. Yeni geldim İzmir'den, yağmur da var. Zaten açamayız kuşları. Dedim şunları bir yemleyeyim. Bir sürü malzeme aldım yine zaten. Yeni yemlikler aldım küçük çift taneler için. Plastikler aldım o çift taneleri içine düzgün bir şey yapayım diye. Hem dedim kuşlar yem yesin. Geç kaldık arkadaşlar ya. Yağmur da çok bugün. Bir de otobanda giderken kaza olmuştu. Oradan bir oyalandık. Bilmem ne derken yine geciktik. Bakalım buradaki bebişler ne yapıyor arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Bakın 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 bakın. Bu canlının yavruları bunlar işte arkadaşlar. Orijin beyazlar. Bakın burada da var iki tane. Görmüyorlar değil mi ne sizi? Onlar biri düz biri ön perçem olabilir. Şu kümestekilere bakın arkadaşlar. Şunlara bakın. Şunlara. Keçi başlara. Vallahi arkadaşlar yoruldum ya. Koştur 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 koştur. Ya işte e, şehre uzak olduğun zaman uzak uzak yaşamayı seçtik. Şehre uzak olduğun zaman işlerin de oldu mu böyle kapılıp kalıyoruz işte arkadaşlar. Yani yoruluyoruz. Kör dişi bırakır mı seni be siyah boncuklu dişi? Kuşlar acıkmışlar. Bunlara zaten tedbir amaçlı dördün biri mix yapıyor zaten arkadaşlar sularına. Bitirmişler ama bir litre yapıyorum onlara her gün. Yetiyor bunlara. Zaten şimdi yemi suyu içtiler mi çekiyorum onu. Ertesi gün öğlen koyuyorum bir de arkadaşlar. Aklınızda olsun yani. Hep önünde tutmayacaksınız. Taze taze yapacaksınız. Hastalık olursa yedi gün, benim gibi tedbir amaçlı olursa üç gün dört gün kafanıza göre. Şimdi ben yarından sonra bunlara şey veririm artık. Ne onun adı? Gerbet vitamin veririm. iki günde arka arkaya. Kümeste sohbet bugün artık arkadaşlar. Hava da soğudu İzmir'de ya. on derece düşmüş, on bir derece. Bak hemen gitti dişi yavruların yanına. İşte bunlar bir doysun. Şimdi öbür tarafa alacağız, dolduracağız, açacağız. Hata nerede hata? Bakın arkadaşlar. Şimdi bir tane bakın bu yeni. Şu. Bakın bu yeni. Hatayı göstereceğim size. Ya üç tane küçük alıyorum da be Allah'ın adamı. Üç tane küçük alıyorum. Bugün aldım. Bir tane de büyük al değil mi? Bakın bu ızgaralara aldım.
Bunları buraya çapacağım arkadaşlar. Olmuyor böyle. Ben sevmiyorum. Gece kondu gibi olmaz bu tahta şey plastikleri çıkaracağım. Buraya koyacağım elli elli zaten kırk yedi elli. Burada zaten iki tane var. Bakın. Bakın Allah aşkına. Suluk. Fazla fazla aldım. Bak bir tane orada var suluk. İki tane burada var. Üç. Bir de aldım dört. İki tane de bunu aldım. Bu ızgaralar aldım arkadaşlar. Bilmiyorum. Dört tanesi iki yüz doksan beş liraya geldi. Yani üç yüz lira, yetmiş beş lira tanesi. Güvercin deryası bilmiyorum dört yüz beş yüz diyordu ama niçin diyordu onu bilmiyorum. Şu lambayı yakayım, yakmak için geldim arkadaşlar. Şunu da kapatayım. Buğdayın içine su dolmasın. Büyük kümesinde lambasını yakalım da. <clears throat> Bizim işimiz biter mi arkadaşlar? Bitmez. Aman yağmur yağsın bakın arkadaşlar. Buradan göreceğiniz ne kadar çok yağmur yağmış. Bizim işimiz bitmez. <coughs> Olsun, işimiz biterse ömrümüz biter ya. İşimiz de bitmesin. Allah hayırlı ölüm versin. Ne diyeyim? Bak dişi, dişi nereye atladı bakın, mavi dişi o. Allah seni çok fena döver orada mavi dişi. Gel buraya gel, ona şimdi ben yardımcı olayım. Hava karanlık. Mavi dişiye yardımcı olayım. Yumurtladın mı lan sen? Erkek gibi ötüyor bakın. Erkek gibi ötüyor, erkek gibi. Vallahi şu anda video çekiyorum. Telefon dinleyemem arkadaşlar. Telefon çalıyor. Bir de yağmur yağıyor. Şu an bir de yağmur yağıyor. Daire dokuz. Bunlar yemini yesin dursun. Bunlar da kuduruyor. Bakın. Bakın arkadaşlar. Bunlar var ya. Güvercin fabrikası. Araba fabrikam yok ama her zaman söylüyorum güvercin fabrikamız var. Maşallah la kuvvete illa billah. İzmir'den geç kaldık. Geç. Gençler iki dakika sabredin. Size de vereceğim yem de. Şunlar bir yesin.
Vallahi işte arkadaşlar böyle çok kuş oldu mu zaten bili, bilen bilir arkadaşlar. Çok kuşu olan bilir. Hani her zaman her her şeyde şöyle açık kalsın bu. Çıkmayın dışarı ve yağmur yağmur var, karanlık hava. Hava karanlık. İyi güzel çekiyor. Ya bir on dakika böyle kümes videosu olsun arkadaşlar. Ha, bir tane çılgın çıktı, bu zaten hep çıkıyor bakın. Her gün çıkar, her gün. Her gün çıkar. Beni delirtir. Girdi. Bak bir tane daha çıktı. Bunlar zannediyorlar ki gündüz ha arkadaşlar. Işık var ya, ışık. Işık var gündüz zannediyorlar akıllı bıdıklar. Dışarıda kalmasın da vallahi sucuk olursun sucuk. Bak ne çıktı bak bak bak. Bak akılsızlara bak ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Ulan hava karardı hava. Kuş beyinli cikcikler hava karardı. Ne çıktı bak. Bizde mi kabahat acaba? Vallahi siz bilirsiniz yani. Benim için fark etmez yani. Benim için fark etmez. İster girin ister girmeyin. Ya zaten gençler hadi inin bakayım. Arkadaşlar hava karardı karardı. Emin olun karanlık hava. Bizim kuş beyinli kuşlar. Hadi gir sen de gir sen de. Gir bak vallahi aç kalırsın karışmam. İşte böyle arkadaşlar. Vallahi güzel haberler aldım. Allah razı olsun Çanakkale'den Sait kardeşimden kuşlarımın ne olduğunu bana anlattı bugün güzelliğini. Vallahi bir gün o da mesajlarda yazar. Hele bir videolar atsın da millet görsün beyaz. İyisi bulunmaz, iyisi bulunmaz, iyisi bulunmaz. Beyazın iyisi zor. Ne zor be kardeşim. Adam aldı bizden on tane yavru aldı. Hepsi oynuyor işte. Bugün telefonla konuştum. Allah razı olsun. Şekerler de oynuyor Gökbey'in. Beyaz yavrunun birini vermiş atmacaya. Yemin ediyor on beş taklala gidiyordu abi diyor. Kendi kendine kalkmış atmaca almış. Çanakkale'de.
Biz anlatıyoruz, millet inanmıyor. Ama bir sürü ihaleci var, onlara inanıyorlar abi. Yapacak bir şey yok, söyleyecek bir şey yok. Yani söylenecek hiçbir şey yok. Vallahi dedi Mehmet abi dedi o yavruları sahiplendirme, uçur dedi bence dedi. Sen dedi bu sene uçurmadı, uçurmadı tabii işte bu Mayıs ayından sonra ben kuş uçurmadım. Ta Eylül'e kadar. O yüzden bakalım ya hayırlısı. Bu yavrular uçar işte, şu yavrular mesela şu. O ne yaptığını bilmiyor ha. Öbür yavru var bir tane. Vallahi arkadaşlar anne babası attı. Bir tane yavru var. Anne babası attı yuvadan. Gitmişler başka bir yuvaya şey olmuş. Baksana da burada mı? Ha burada burada. Vallahi burada bakın bakın. Bu, bu yuvaya musallat oldu, beslettiriyor kendini. Bunların da yumurtaları boş çıktı. O yuvadaki ilk yumurtasıydı. Boş çıktı şeylerin. Ön perçemle Yavuzan'ın, Yavuz'un. Bakın o yumurtaya gidiyor. Vallahi benim kuşlar arkadaşlar başka yavruyu bile besliyor ya. Yani başkasının yavrularını bile besliyorlar. İnanın bakın buna şahitlik ederim. Ediyorum zaten her zaman. Sahipleniyorlar. O yavru kendini sahiplendirdi. Bakın şimdi onlarda iki yumurta vardı. Şimdi gider baba. İşte böyle arkadaşlar bir kümes videosu yapalım dedim yani. Havamız kara, karanlık. Yağmur da yağıyor, çileniyor arada. Ama çok yağdı bugün. Bugün çok yağdı. Biz zaten ondan da geç kaldık. Çık lan oradan. Ya gidiyorlar başka yuvaya giriyorlar. Bunu beyaz yatıyor orada. Duman dişi ne zaman yumurtlayacak bilmiyorum, o da var ya. Yumurtlamadı gitti arkadaş ya. Bakarsanız bağ olur, bakmazsanız dağ olur. Bir tanesi diyor o gün canlı yayında seni kuşlar. Ulan hasta kuş bu kadar yeme sarar mı? Hasta kuşlar yem yer mi? Duman dişi iniyor çıkıyor yemiyor. Gökbey yem, yem, yem kafaya kaldırmıyor. Bak o gitti yumurtaya.
Bu yavruş, bu yavruş. Bunu da uçuracağız, bunu da. Seni uçuracağım. Uçacaksın mı? Bir de ön perçem var burada. İki tane yan tarafta var. Arkadaşlar cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone değilseniz abone olun. Şimdiden teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.